Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Gate.io borsasının Türk kullanıcılara özel hazırladığı Ramazan kampanyasından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, Gate.io borsası Türk kullanıcılara özel bir Ramazan kampanyası düzenliyor ve bu kampanyada kullanıcılara 20.000 dolar değerinde ödül dağıtacağını açıkladık. Kampanya ile ilgili detaylı bilgilere geçmeden evvel CoinMarketCap borsalar sayfasından Gate.io'yu bir inceleyelim. CoinMarketCap borsalar sayfasına geldiğimizde Gate.io borsasının 7. sırada olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda borsa ile ilgili detaylı verilerin burada yer aldığını görebilirsiniz. 24 saatlik işlem hacminde en yüksek işlem hacmine sahip coin Bitcoin arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada bununla ilgili bilgiler de yer alıyor. Buradan sizler Gate.io'yu detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Peki Gate.io borsasının bugün sizlere bahsedecek olduğumuz kampanyası ne? Bu kampanya ile ilgili detaylara geldiğimizde bakın ana sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Ana sayfada bu kampanya ile ilgili bir görsel görüyorsunuz. Bu görsele tıkladığımızda karşımıza Türk kullanıcılara özel 20.000 dolar değerinde ödül dağıtılan Ramazan kampanyasının detayları geliyor. Bu kampanyada toplam 4 etkinlik bulunuyor arkadaşlar. Bu etkinliklerin detaylarına geldiğimizde etkinlik 1'den arkadaşlarını Gate.io borsasına davet eden kullanıcılar yararlanabilecek. Etkinlik esnasında arkadaşını davet eden kullanıcılar davetli sayısına oranla 5000 dolarlık ödül paylaşacak. Davetlilerin kimlik doğrulamalarını yapmaları ve en az bir trade işlemi gerekli diyor. Sizler arkadaşlarınızı Gate.io borsasına davet edebilmeniz için bakın şurada belirtilen referral kısmından kendi linkinizi arkadaşlarınıza göndermeniz gerekiyor. Henüz Gate.io borsasına üye olmayan arkadaşlarımız var ise videomuzun açıklamalar kısmında bir üyelik linki bulunuyor. Bu linkten sizler de Gate.io borsasına üye olup sonrasında kendi arkadaşlarınızı davet ederek bu kampanyadan kolaylıkla yararlanabilirsiniz. Ben arkadaşlarımı Gate.io borsasına üye ettim. Peki sonrasında yapmam gerekenler neler? Arkadaşlarımızın KYC doğrulamasını tamamlamasını sağlamak. Buradan KYC doğrulamasını tamamladıktan sonra da Arkadaşlarımızın Gate.io borsasında bir al-sat işlemi gerçekleştirmesini sağlamak arkadaşlar. Buradaki dilediğiniz bir işlem çiftinden arkadaşınızın al-sat yapması bu kampanyadan yararlanması demek. Şurada görmüş olduğunuz işlem çiftlerinden herhangi birinden al-sat işlemi gerçekleştiren arkadaşlarınız bu kampanyadan yararlanmış olacak. Bizler arkadaşlarımızı davet ettiğimiz için 5000 dolarlık ödülden pay alacağız. Arkadaşlarımız da, yani davet ettiklerimiz de buradan bizim linkimizde üye oldukları için 2000 dolarlık havuzdan kendi paylarına düşen ödülleri alacaklar arkadaşlar. Peki Ramazan kampanyasındaki ikinci etkinlik ne? Bunun hakkında bilgi verecek olursak etkinlik esnasında peer-to-peer üzerinden Türk lirası, Tether, BTC, Ethereum veya Doge alan veya satan kullanıcılar 7000 dolar ödülü paylaşacak. Bu etkinliğe daha önce Gate.io borsasının peer-to-peer platformunda hiç ticaret yapmamış kullanıcılar katılabilir. Katılım için en az 20 dolar değerinde al-sat yapılmış olması gerekir arkadaşlar. Peer-to-peer ne diye soracak olursanız arkadaşlar, burada kişiden kişiye değişim olarak düşünün. Burada çevrim içi bir ortamda kişiler kendi tekliflerini giriyorlar. Alıcı da satıcı da bu teklifleri görüyor ve bu tekliflere göre sizler al-sat işlemini tamamlıyorsunuz. Bakın buraya geldiğimizde burada peer-to-peer bilgileri yer alıyor arkadaşlar. Etkinlik 2'den yararlanabilmeniz için bakın buradaki peer-to-peer kısmından sizin işlem yapmanız gerekiyor. Ben atıyorum 20 dolar değerinde bir USD Tether alacağım ya da satacağım. Burada bakın alış fiyatlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler buradan size uygun olan kısımdan peer-to-peer ticaretinizi tamamlıyorsunuz. Ve sonrasında sizler 7000 dolarlık havuzdan ödül almaya hak kazanıyorsunuz. Bunun için bu peer-to-peer kısmından en az 20 dolarlık işlem yapmanız gerekiyor. Buradaki fiyatlar normal piyasa fiyatlarına göre farklı olabilir. Atıyorum şu an işte doların fiyatı 14.84 ama buradaki bakın en düşük değer 15.18. Ancak bu etkinliğe katılabilmemiz için bizlere en az 20 dolar değerinde bir alım satım şartı koymuşlar. Dolayısıyla 7000 dolarlık havuzdan pay alabilmemiz için 20 dolarlık işlemi buradan kolayca gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Peer-to-peer kısmı bu şekilde. Peer-to-peer kullanım rehberiyle ilgili şuradaki sayfadan detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Burayı da öncesinde incelemenizi sizlerden rica ediyorum. Gate.io borsasının Türk kullanıcılara özel hazırlamış olduğu 20.000 dolar değerindeki bu kampanyadaki 3. etkinlik ise bir retweet görevi arkadaşlar. Bizler bakın Twitter'a gidiyoruz ve Gate.io Türkiye sayfasına giriş yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, Gate.io Türkiye'nin Twitter sayfasına geldim. Burada gördüğünüz gibi pinli tweette kampanya duyurusu var.
Burada bizler Twitter kampanyasına katılabilmemiz için Gate.io Türkiye'nin bu Twitter sayfasını beğeneceğiz. Sonrasında buradaki kampanya duyurusunu tweet'i alıntıla deyip 3 arkadaşımızı etiketleyerek bizler kendi Twitter hesabımızda paylaşacağız. Gördüğünüz gibi ben burada 3 arkadaşımı etiketledim ve bu tweet'i retweet ediyorum. Burada etkinlik 3'teki görevi de tamamladım. Burada da kullanıcılara 1000 dolar değerindeki ödülün paylaştırılacağının bilgisi bizlere verilmiş arkadaşlar. Etkinlik 4'te de Influencer özel ödülü var. Bu etkinliği kanalında detaylarıyla beraber duyuranlar 5000 dolar değerindeki ödül havuzundan pay almaya hak kazanacak arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken kanalınızda bu etkinliği paylaşmanız. Dilerseniz Telegram kanalınızda, YouTube kanalınız varsa da orada gene bu etkinliğin duyurusunu yaparak ödülden pay almaya hak kazanabilirsiniz. Buradaki görevleri tamamladıktan sonra şuradaki formu doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bu formda ne var? Gate.io UID numaranız var. Ben Gate.io UID numaramı nerede bulacağım? Bakın buradan profilim kısmına geliyorum. Şurada gördüğünüz gibi Gate.io UID numaranız bulunuyor arkadaşlar. Sonrasında Twitter'da yapmış olduğunuz retweet bağlantınızı buraya giriyorsunuz. Eğer sizler Influencer özel ödülüne başvuru yapmak istiyorsanız arkadaşlar kanalınızda yapmış olduğunuz duyurunun linkini burada paylaşmanız gerekiyor. Tabi bunun için kanalın size ait olduğunu da kanıtlamanız gerekiyor. Bunun için buraya da bir screenshot yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Kanalın size ait olduğunu ve bunları yükledikten sonra buradaki submit'e basıp kampanyadan yararlanabilirsiniz. Etkinlik 4 yani Influencer özel ödülüne başvuru yapabilmeniz için sizin bu kampanyanın tanıtımını 11 Nisan'dan önce yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kampanyadan kazanacağınız ödüller Ramazan Bayramı'nda harcayabilmeniz için Ramazan Bayramı'ndan önce dağıtılacaktır arkadaşlar. Bakın burada da bunun bilgisi verilmiş. Gate.io borsasının Türk kullanıcılara özel 20.000 dolar değerinde ödül dağıttığı Ramazan kampanyasının detayları bu şekilde arkadaşlar. Bu kampanyayla ilgili aklınıza takılan bir husus varsa lütfen bunu yorumlar kısmından belirtin. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Bu ve bu gibi videolarımızın devamı için Coinland YouTube kanalına abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve kanalımızın bildirimlerini açmanızı rica ediyorum. Bir başka airdrop kampanyasında görüşünceye dek hoşça kalın.